Demirkan Yapı Market 35 yıllık tecrübesiyle 2005 yılından bu yana Ankara Yaşamkent bölgesinde inşaat malzemeleri üzerine hizmet veriyor. İnşaat, elektrik, boya, bahçe ve sulama malzemeleri, ısı ve su yalıtım ürünleri başta olmak üzere geniş ürün yelpazemizde parolamız daima müşteri memnuniyeti. Marshall, Cadence, ECA, Fırat, Tema, AGT BIMS, Çimsa Çimento, Olmax, Weber, Oğlu Alçı, Kata gibi birçok bayiliğimiz bulunurken önceliğimiz bünyemizdeki her bir üründe uygun fiyat ve kalite garantisi. Demirkan Yapı Market'in hedefi müşteri odaklı yaklaşımıyla güvenilir bir iş ortağı olmak. Siz değerli müşterilerimize her türlü yapı malzemesini temin ederken uzman kadromuzla proje desteği sunmakta, iç mekan ve dış mekan ihtiyacınıza uygun ürün portföyümüzde hizmet vermekteyiz. Yaşam alanlarınızı daha konforlu bir hale getirmek için de Demirkan Yapı Market hemen yanı başınızda. 2000 metrekare kapalı, 3000 metrekare açık alanımızda on binlerce ürün çeşidiyle Demirkan Yapı Market tam 35 yıldır hizmetinizde. Hedefimiz kaliteyi uygun fiyata, profesyonel hizmet anlayışıyla sunarak en iyi deneyimi sağlamak. Zengin ürün seçeneğimiz ve uzman kadromuzla tanışmak için sizleri de Demirkan Yapı Market'e bekliyoruz.